Doğalgaz. Bakın yıllarca bu doğalgaz Karadeniz'in derinliklerinde yatıyordu. Neden bulamadık? Çünkü milli gemileri de aranmıyordu da onun için. Sayın Cumhurbaşkanımız iktidara gelir gelmez bunun talimatını verdi. iki bin on ikide bu talimat somutlaşmaya başladı. Hatırlarsınız Oruç Reis'le başlayan serüven işte Barbaros Hayrettin'le, Kanuni'yle, Fatih'le, Yavuz Sultan Selim'le taçlandı. Derhal sismik araştırma gemileri ve sondaj gemileri filosu kuruldu. Daha önce kim arıyordu bu gazı, bu petrolü? Yaşı yeten abilerimiz hatırlayacaklar. İskenderun Körfezi'nde de kuruldu bu platform. Ne oldu? Söktüler götürdüler. Ne oldu? Ne buldular? Ne çıkardılar onu da bilmiyoruz. Belki de gelecekte İskenderun'u işgal ettikleri gün çıkarmak üzere üzerine beton döktüler de haberimiz yok. Şimdi denizlerimizde yıllarca bu doğalgazı, bu hidrokarbon yataklarını gavurun gemisiyle aradık. Her sondaja da yüz milyonlarca dolar para verdik. Bulabildik mi? Hayır. Şimdi buluyoruz. Neden? Çünkü mühendis Türk, yazılım Türk, gemi Türk, çıkan doğalgazda Türk doğalgazı.
Çatık kara gözün, namustur her sözün, senin alnın yüzün. Ak, ak, ak. Kalk doğrul tezelden, ayrılma güzelden.